Arkadaşlar bugün Alperen yok. Bugün videoyu ben sunacağım. <laughs>
Aha vay hain Leon. Gelmiş buraya XO ailesini kandırıyor. Ama korkmayın XO ailesi, geldim. Ve bugün Brawl Stars'ta bilgi testi yapacağız. Bilgi testi! XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda az önce söylediğim gibi Türkçe bir tane Brawl Stars bilgi testini yapacağız. Ve XO ailesi bu testi Furkan Yıldız kanalından yapıyoruz. Ve şimdi bu testte tam yirmi tane soru var. Ve XO ailesi tüm soruları bildiğimizde yirmi soru beş puandan toplam yüz puan ediyor. Ve bu testi siz de şu anda benimle aynı anda yapın bakalım. Aramızdan kimler yüz puan alacak? Bakalım ben de yüz puan alabilecek miyim? Bunu göreceğiz. Bakalım Brawl Stars'ta ne kadar proyuz. Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve yandaki zil tuşunu açanlara istediği karakteri ver. Amin. Evet şimdi başlıyoruz, hadi bakalım. Diyor ki her soru beş puan, elinize kağıt kalemi alın, puanlarınızı toplayın diyor. Birinci soru, hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuz geliyor. Her soru için on saniye şu an süremiz var. Hangi karakter oyunda tek başına görünmez olabiliyor? Evet, Leon mu, Sandy mi, Max mi, Sprout mu? Ben Leon diyorum. A, Leon. Leon tek başına oluyor. Sandy herkesi yapıyor o yüzden. Evet, cevap Leon XO ailesi. beş puanı şu anda aldım. İçinizden bakalım kimler aldı. Bunları siz şu an düşünün kendi kafanızda. Diyor ki çünkü Leon tek başına görünmez olurken Sandy ise takım arkadaşlarıyla birlikte oluyor diyor, görünmez. İkinci soru, hadi bakalım şimdi. Hangi karakter süper gücüyle takım arkadaşlarına her saniye başı sağlık puanı kazandırır? Poco mu, Sandy mi, Leon mu, Pam mi? Pam'in tarete evet, süper özelliğiyle atıyor. Tarete her saniye can basıyor. Sandy yıldız gücü sayesinde basıyor. Evet, bildik XO ailesi, gördüğünüz gibi. Pam beş puanı şu anda aldık. Poco tek seferde veriyor. Sandy ise zamanla böyle yıldızı gücü sayesinde veriyor böyle. Ama Pam kendisi veriyor. Evet, soru üçe geldik. Hadi bakalım. Şimdi soru üçte oyunun en yavaş karakteri hangisi? Evet, bu bence basit. Diyor ki Max mi yoksa sekiz bit mi yoksa tüm karakterlerin hareket hızları aynı mı yoksa Surge mü? Kesinlikle sekiz bit. Evet. Ve cevap C sekiz bit diyor. beş puan daha aldık XO ailesi, şu anda on beş puandayım. Oyundaki en yavaş karakter zaten sekiz bit XO ailesi, biliyorsunuz. Çok yavaş, yani çok yavaş koşuyor. Bayağı yavaş. Evet, geldik dördüncü soruya. Hadi bakalım şimdi. Rengi kırmızı, menzili üçgen şekilli, hızlı hareket eder. Bu karakter kimdir? Evet, Surge değil, Max değil, Nani değil. Evet, A diyorum. Öyle karakter yok oyunda. Bence yok. Çünkü üçgen şekilli diyor. B mi? XO ailesi B diyor. Nasıl ya, bir kere imkansız bu. B'de kim vardı? Surge yok muydu? Ha yok, B'de Max varmış. XO ailesi bu soru çok garip. Bence bir yanlışlık var bunda. Çünkü Max süper gücüyle hareket hızı artar diyor. Ama burada sorunun alakası yok bence bununla. Çünkü diyor ki rengi kırmızı. Tamam, Max'in rengi kırmızı. Ama menzili üçgen diyor. Bir kere Max'in vuruşları düz gidiyor. Tam olarak üçgen değil. Şimdi Nani'nin vuruşları üçgen gidiyor gibi. Tam olarak üçgen değil ama Max'in menzili, yani üçgen sayabilirsek eğer çok ince uzun bir üçgen belki olabilir. O yüzden tamam diyorum ya. Evet, bu soruyu şu an bilemedim. İlk yanlışı şu anda yaptık.
Geldik beşinci soruya bakalım. Umarım bunu bilirim ya. Az önceki soru birazcık karmaşıktı. Yukarıdaki aksesuar hangi karaktere aittir diyor. Evet, bir totem var üstte. Shelly mi, sekiz bit mi, Pam mi, Bo mu? Ben Bo diyorum. Evet, Bo'nun yani bu çok bence basitti bu. Evet, cevap D diyor. beş puana aldık aksesuarı, Bo'yu bildik. Evet, Bo'nun aksesuarı bu yere koyunca süper özelliği dolduruyor herkesin. Gayet güzel. Hadi bakalım. altıncı soruya şu anda geçiyoruz. Nasıl bir soru gelecek? Şu an yirmi puanım var cebimde. Güzel. Yukarıdaki aksesuar hangi karaktere aittir? Oo, yapışkan şurup diyor. Bo mu, Barley mi, Max mi, sekiz bit mi? Barley. Ben C diyorum. Evet, C Barley. Barley'e ait yani. Öyle olması gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Hadi bakalım. Ve cevap C, beş puan. Bildik. Çok iyi. Şu anda yirmi beş puan izledik söylesi. Ve yirmi beş puanla gayet güzel gidiyoruz. Daha yedinci soruya geçtik. Çok iyi. Hadi bakalım. Şu an tek bir yanlışım var sadece. Mükemmel. Yukarıdaki iki yıldız gücü hangi karaktere aittir? Rosa'nın... E bunlar Rosa direkt. <laughs> Bakın şu an bakarken bile Rosa'yı gördüm yani. A Rosa, B Sprout, C Leon, D Max. Evet. A Rosa yani. Bunu biliyorum. Çünkü Rosa çok oynadım XO ailesi. Rosa. Kesinlikle Rosa. Biliyorum bunu. Rosa, Rosa. Evet, cevap A, beş puan. Aldık yine XO ailesi ve şu anda puanım artık otuz olmuş oldu. Çok iyi, çok iyi. Bayağı güzel gidiyoruz XO ailesi. Acaba şu an sizde durum ne? Bunu da şu an yoruma yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Bilemediğiniz soruları yoruma yazın. sekizinci soruya geldik. Şimdi yukarıdaki yıldız gücü hangi karaktere aittir diyor. Evet, bu da B'ye ait olması lazım. A Rico, B B, C Nani, D Max. Evet, B şıkkı B diyorum. Bu direkt B zaten. Arıya benziyor. Bakın arı. B. B şıkkı diyorum. Bildim, bildim. Evet, cevap B ve beş puan daha aldık söyledi. Şu an puanım otuz beş oldu. Güzel. Tek bilemediğim soru var. Bu kadar. Onun haricinde hepsini bildik. Gayet güzel gidiyoruz şu anda. Gayet güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Tam bir proyuz. Geldik dokuzuncu soruya. Gelsin bakalım. Gelsin hadi. Yukarıdaki yıldız gücünün ismi nedir? A. Baldan ceket, B. Arı koruması, C. Bal arısı, D. Arı ceketi. Bence baldan ceket diyorum ben ya. A. Baldan ceket. Baldan ceket, baldan ceket. Evet, A. İşte bu. Bildik sualesi. Çok iyi. Evet sualesi, şu anda kırk puandayım. onuncu soruya geçtik. Tek yanlışım var mantıken. Evet, kırk puanım var şu anda. Haydi bakalım şimdi. Yukarıdaki aksesuarın ismi nedir? Bo'nun aksesuarı bu. A. Taret, B. Totem, C. Süper totem, D. Süper taret. Ben C diyorum ya. Süper totem diyorum. Çünkü totem değildir sadece herhalde B'deki gibi. Ben C diyorum. Süper totem diyorum. Hadi bakalım. Cevap C. İşte bu be. Bildik sualesi çok iyi. Şu an puanım kırk beş oldu. Çok iyi. kırk beş. Tek bir yanlışım var. Sadece tek bir yanlış. Sorun yok ama kırk beş puandayız. Harika ilerliyoruz. Hadi bakalım. Bence doksan beşte bitiririz. doksan beş. Soru on bir. Hadi bakalım.
Yukarıdaki iki yıldız gücünün ismi nedir diyor. Ee, A pusucu güçlü eldivenler, B pusucu otlu eldiven, C şifalı otlar dikenli eldivenler, D sağlıklı otlar dikenli eldivenler. C diyorum, şifalı otlar dikenli eldivenler. Ben hatırlıyorum bunu. Rosa çok oynadım, o yüzden C diyorum. Evet, C bildik. beş puan aldık süresi ve şu anda puanım elli oldu. Gayet iyi, gayet iyi. elli puana çıktık artık. Mis. Mis gibi, harika. Geldik on ikinci soruya. Yukarıdaki karakterin isminin Türkçe anlamı nedir? Evet, Barley, A şişe, B çiçek, C garson, D arpa. Ben C garson diyorum ya. Barley garsondur. Evet. Evet, cevap D'ymiş. beş puan şu anda kaybettik ailesi. Bence Barley yani <laughs> garson olması lazımdı ya. Çünkü Barley garson bir robot biliyorsunuz. Ama ismi Arpa'ymış meğerse anlamı. Çok garip. Arpa. Evet, şimdi on üçüncü sorudayız. iki bin on sekiz yılında yayınlanan ilk Brawl Talk video hangi savaşçının güncellemesidir? A. sekiz bit, B. Gene, C. Leon, D. Rosa. Ben Rosa diyorum. Bence Rosa en eskisidir. D Rosa diyorum. Hadi bakalım. Rosa, Rosa. Cevap C'ymiş XO ailesi. Yani ilk olarak Leon çıkmış oyunda. İlk Brawl Talk'ta Leon gelmiş. Evet, o yüzden şu an yanlışımız üç oldu. Hadi bakalım. Birazcık kötü oldu şu an. O dördüncü soru ses sorusu.
I am a creature of the night. I am a creature of the night.
Mortis. Evet, duyduğumuz ses kime aittir diyor. A. Nani, B. Mortis, C. Sandy, D. Sprout, B. Mortis diyorum. Hadi bakalım. Mortis. Eminim buna ya. Evet, cevap B XO ailesi. beş puan daha aldık. Evet, şu anda artık elli beş puan oldu XO ailesi. Bakalım elli beş puandan e, umarım hata yapmadan devam ederiz. Bakalım soru on beşteyiz. Nasıl bir soru geliyor? Hadi bakalım. Yukarıdaki yeşil taş oyundaki fiyatı kaçtır? Evet, iki bin elmas, A dokuz yüz elli T L, B yedi yüz T L, C dokuz yüz elli T L, D altı yüz doksan dokuz falan filan. Evet, ben A şıkkı diyorum. Kesinlikle A. Yani şu anda A. Evet. A şıkkını bildik XO ailesi, beş puanı aldık. Şu an altmış puandayız. Gördüğünüz gibi iki bin elmasın fiyatı tam dokuz yüz kırk dokuz T L doksan dokuz kuruş. <laughs> Evet, doğru bildik. Soru on altı. Hadi bakalım. Oyunda kaç tane ender karakter vardır? A üç tane, B dört tane, C beş tane, D altı tane. Oyunda ender dört tane var ya. dört diyorum ben. Ve bildik, çok güzel. Cevap B, beş puan aldık, cebimize attık XO ailesi. dört tane oyunda ender karakter var. Gayet iyi. Şu an altmış beş puandayız. Güzel güzel, hadi bakalım. Ah, çok iyi. Soru on yedi. Hadi bakalım. Geliyor. Nasıl bir soru? Umarım umarım bilirim. Yukarıdaki karakterin otelinde çalışanı hangi karakter? Evet. A. Nani, B. Gale, C. Amber, D. mister P'nin oteli yok. <laughs> Oteli var biliyorum. B şıkkı Gale. Evet, Gale çalışıyor. mister P'nin oteli var. O bir reis ve... Evet, cevap B, beş puan aldık ailesi. Gayet güzel. Şu an tam yetmiş puandayız. Gayet iyi. Gayet iyi. Sadece üç yanlışım var. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. on sekizinci soru. Evet, ses sorusu. Hadi bakalım.
Leon. <laughs> Bildim direkt. Duyduğunuz sesi hangi karakterin sesi? Evet, diyor ki A şıkkı Max, B Leon, C Amber, D Sandy. Kesinlikle Leon biliyorum. Yeah yapıyor. Reis yav. Leon Reis'in sesi. Ben tanırım Reis'i. Evet, B şıkkı, beş puan daha aldık XO ailesi ve şu an puanımız yetmiş beş oldu. Çok iyi. yetmiş beş puandayız. Mükemmel. Evet, geldik on dokuzuncu soruya, hadi bakalım. Diyor ki rengi mavi, çok hızlı bir karakter. A şıkkı Leon, B şıkkı Carl, C şıkkı Rico, D şıkkı Max. Buradaki kostümlere göre soruyor herhalde. O yüzden D şıkkı diyorum. Max çok hızlı koşuyor. Reis uçuyor ya, uçuyor. Hadi bakalım. Ve cevap D şıkkı XO ailesi, güzel. beş puan daha aldık, cebimize attık. Şu an seksen puandayız. Mükemmel. Mükemmel. seksen puan. Harika. Hadi bakalım. Geldik yirminci soruya. Hadi bakalım. Büyük soru. Büyük soru. Büyük soru. Bu kostümün adı ne? A. Flash Max, B. Hızlı Max, C. Mavi Max, D. Turbo Max. XO ailesi, ben diyorum ki buna B. Hızlı Max. Hadi bakalım. Hadi dur, D diyorum. D. Turbo Max. Vazgeçtim. Turbo Max. Çünkü bence öyle de daha havalı. Evet, cevap D. beş puan da aldık. XO ailesi, son saniye <laughs> fikrimi değiştirdim. İyi ki. beş puan daha aldık. İsmi gördüğünüz gibi Turbo Max'miş. Çok iyi. Evet, cidden mükemmel bir test XO ailesi. Ve toplamda seksen beş puanı aldım. Cebime attım, harika. Sadece üç yanlışım oldu. Ve bu üç yanlıştan beş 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 toplam on beş puan kaybettim ve seksen beş puanla bitirdim. Ama güzeldi bence. Bayağı iyi puan biliyorsunuz, seksen beş puanla. Okulda karneye beş geliyor yani. Mükemmel. Bence güzel puan. Siz de XO ailesi kendi puanlarınızı yoruma yazın. Ve bilemediğiniz soruları da yoruma yazın. Bunları okumak istiyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben cidden çok eğlendim. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan farklı videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram üzerinden XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.